Dobişko Kuaförü hoş geldiniz. Bu saçların hali ne böyle kızlar? Hele senin suratının haline. Bence sizi şöyle güzel bir bakıma sokalım, ne dersiniz? Hanginizden başlasak bilemedim. Senin suratın çok kötü olmuş bir tanem. Önce onu silmeye ne dersin? İhtiyacımız olan malzemeler peçete ve aseton. Hemen deneyelim. Belki çıkar, ne dersiniz arkadaşlar? Bakalım asetonla çıkacak mı? Bu da asetonsuz oje temizleyiciymiş arkadaşlar. Ne kadar şey oldu yani, şu an komik bir şey oldu. Ama kesinlikle çıkmıyor. Ya neden senin suratın böyle oldu? Neyse ağlama ağlama. Ağlama bebeğim, ağlama. Ben senin saçını o kadar güzel yaparım ki. Sen suratının bu siyahlığını hiç unutursun bile, hiç anlamazsın bile. Arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum. Bebeğim, bebeğim ağlıyor. Hadi önce saçlarını güzelce tarayalım. Emin ol o kadar güzel yapacağım ki saçını asla fark etmeyeceksin bile. Şöyle tarayalım tarayalım. Bayağı da karışmış saçları değil mi arkadaşlar? Evet, nasıl toplasak bilemedim. Şöyle iki tane örsek güzel bir saç olur mu sizce? Evet, önce güzelce saçımızı tarayalım. Sonra şöyle ortadan ikiye ayırmıştım zaten. Bunu şu şekilde buradan at kuyruğu bir şekilde topluyorum. Elimle düzelte düzelte bu şekilde topluyorum. Sıkı sıkı tutuyorum ve taramaya devam. Şu ipeksiliğe bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel oldu. Şöyle önden bir bakalım mı? <gasps> Wow! Hemen diğer tarafa geçiyorum. Hiç bebeğimin kafasını çevirmesin. Önce tarayalım. Bayağı zor taranıyor. Bu taraf bayağı kötü olmuş. Sonra şöyle alıyorum. Sonra saçının bu tarafını da aynı şekilde topluyorum. Eşit derecede olsun. Yine topladıktan sonra ipeksi taramamızı yapalım. Ve <gasps> göz kamaştırıcı oldum bebeğim. Çok güzel oldun. Ama ben bu ipeksi saçları tabii ki de kıyamam ama ipeksi saçların örülürse daha güzel olur diye düşünüyorum. O yüzden şöyle güzelce örelim mi? Ne dersiniz? Bence örünce daha tatlı olacak. Topluyorum. Öbür tarafı da. Ve tadam! Arkadaşlar çok güzel oldu. Bebeğimin suratına hiç bakmayın. Onu güzelce temizleyeceğim. Bir şekilde temizleme yöntemi bulacağım. Ama saçlar efsane olmadı mı? Seni kenara aldım ve sırada işte Sevgi. Sevginin saçları da bayağı dağılmış arkadaşlar. Neden böyle olmuş anlamadım. Sevginin saçları benim en sevdiğim saçlardan biri bu arada. Ama bakar mısınız ne kadar kötü olmuş. Bakımsız. Kötü. Önce tarayarak başlayalım, ne dersiniz? Saçı tararken de böyle 2-3 parçaya ayırıyorum ki rahat tarayabilelim. Şöyle şu kısmı tarayarak başlayalım. Şimdi Sevgi'ye güzel bir topuz yakışır diyorum arkadaşlar. Siz ne dersiniz? Önce biraz şu malzeme dolabımızı karıştıralım mı? Bakalım burada neler varmış. Wow, malzeme dolabından 200 lira çıktı. Galiba müşterinin biri bıraktı ve ben de almayı unuttum arkadaşlar. Bakalım çekmecelere. <gasps> Şunu kullanalım mı? Ve şunu da takalım, ne dersiniz? Şurada ne varmış? Şu Sevginin kulakları delik mi? Evet. Sevginin küpelerinin değişme vakti geldi mi? Olur. Sevginin küpelerini de değiştirelim arkadaşlar. Şunları takalım. 1 ve 2.
Burada ne varmış? Çok güzel. Tokalar. Wow. Şunu ama uymaz arkadaşlar, değil mi ya? Elbisesiyle uymaz. Bu belki uyabilir. Yok, bu da uymaz. Zaten şu güzel tokayı takacağız ya, o yeter diye düşündüm. Şuraya bakalım, burada kullanabileceğimiz neler var. Oo, ne dersiniz? Tamam, ben buldum arkadaşlar. Ne yapacağımı buldum. Tokamızı da alalım. Ve bebeğim gelsin. Öncelikle saçını şöyle tepeden bir topluyorum. Sonra böyle kıvırarak kendi etrafında döndürüyorum. Bu hayat kurtarıcı minik siyah tokalarla iki kat şeklinde tutturuyorum. Şimdi dönsün bakalım ünlü bebeğim. Öncelikle küpelerini değiştirelim. Bu ne kadar yakıştı sana. Sevgi ya, çok güzel bir bebeksin. Şöyle kafanı döndür bakalım. Şu mavi küpeyi çıkartalım. Ve yerine kıyafetinle de uyumlu, kıyafetinin şu kemeriyle de uyumlu gri küpeleri takalım. Hop. Tadam. Diğer taraf. Şöyle alalım. Takalım. Hop. Ay, yine mavi takıyoruz. Yanlış. Şunu şöyle. Tadam. Oldu. Wow, bu küpeler gerçekten sana çok yakıştı. Şimdi de o sürpriz aksesuarlarımızı takalım. Biri buraya. Kıyafetinle o kadar uyumlu oldu ki. Diğeri de buraya. <gasps> Çok güzel oldu. Biraz daha yukarıdan, biraz daha tepeden istiyordum ya. Şöyle yapalım. Öbürünü de şöyle. Vay vay vay, harika oldun. İniyoruz ellere kollara. Şu koluna şöyle güzel bir bileklik. Tam da şöyle düzeltelim. Tam da üstüne başına uyumlu. Efsane oldun bebeğim. Bunu gören Nisan boş durur mu? Hayır, o da benden bir aksesuar istedi. O zaman onun aksesuarını da şuraya takalım. Vay, çok güzel oldun, çok yakıştı. Ve bugünlük de Dobişko Kuaför'den bu kadar. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bence Sevgi ile Nisan mükemmel oldular. Bayıldım yani onlara. Siz de şöyle bir bakın. Sizce en güzel kombin saç uyumu hangisinin oldu? Ben şöyle bakınca da bir morları görüyorum. Morlar morlar. Şöyle gümüşler gümüşler. Tam bir Gül abla görüyorum bu tarafta. Ama öbür tarafta ipeksi saçlarıyla, güzel örgüsüyle, güzel saç ayrımıyla ve güzel tokasıyla mükemmel bir bebek görüyorum. Hadi bakalım sizin favoriniz hangisi? Şöyle bir kafalarını sağdan sola bakalım. <gasps> Topuz çok yakıştı Sevgi'ye ve küpeleri de harika oldu. Öbür taraftan da Aylin'in mükemmel saçları. Bakar mısınız şuna? Evet, haydi herkes yorumlara. Oyunuz kime? Sevgi'ye mi? Aylin'e mi? Hepiniz yorumlarda bekliyorum ve hepinizin yorumuna kalp atacağım arkadaşlar. O yüzden herkes yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın. Dobişko Kuaför'e hoş geldiniz kızlar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız? Bakalım 3 tane müşterim gelmiş bile. Şimdi onlara güzelce bakım yapacağım. Kimisinin saçını yapacağım. Doğa ile Pelin'in saçları mükemmel ama Kayani'nin saçları biraz bakımsız kalmış ve onlara oje süreceğim. Hadi oje rengi seçelim. Şimdi öncelikle şu oje standımızı şöyle bir açalım. Ben diyorum ki bir tanesine şöyle güzel bir pembe süreyim. Bakın bu pembenin rengi bayağı güzel. Şöyle iki tane morum var. Hangisi sizce daha güzel? Bence bu mor gerçekten mosmor çok güzel. Bir tanesini de kıpkırmızı süreyim diyorum. Bayağı güzel olur. Ne dersiniz? O zaman oje standımı alıyorum. Hangi müşteriden başlayalım? Hadi siz karar verin. Önce ojelerini sürelim. Daha doğrusu Kayaline biraz şöyle kenarda kalsın. Çünkü onun saçını da yapacağız ya. Önce Pelin'den başlayalım. Ne dersiniz? Evet, Pelin'in üzerinde pembe bir kıyafet var. Pembe kıyafet olduğu için sizce hangi oje daha çok yakışır ona? Evet, bence de bu daha çok yakışır. Hadi bununla başlayalım. Ayaklarını da süreceğim, ellerine de süreceğim. O yüzden ayaklardan başlayabiliriz. Ay, Aylin'in de ayakları çok tatlıymış ya. Şöyle ojemizi açalım. Dökmeden güzelce sürelim. Bakalım oje rengini beğenecek miyiz? Wow! Ojenin rengi muazzam. Vay canına. Bayıldım arkadaşlar. Birazdan size yakından da göstereceğim. Diğer ayağı da sürelim önce. Diğer ayağı da sürdük. Of, ayaklar. Au! Au! Ya arkadaşlar ben kendime asla oje süremem. Bebeğin ayağına sürdüğüm ojeyi de bozamam ya. Gerçekten bende oje sürme yeteneksizliği var diyebilir miyiz? Geçtik ellere. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada renk cuk olmadı mı? Tam kıyafetiyle uyumlu. Bence renk seçiminde bayağı başarılıyız. Geçtik ellere. Ew. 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 Ojemiz damlayacak, damlamasın. Ew. Ve baş parmağı da sürelim. Geçelim diğer ele. Pelin'den başlamamın sebebi Kayani'nin saçıyla uğraşırken onun elleri kurusun diye arkadaşlar. Devam edelim. Evet, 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 evet. Ve evet. Bence bayağı güzel oldu. Şimdi Pelin'i beklemeye, kurumaya alıyoruz.